Biz emeğin, alın terinin, helal kazancın değerini çok iyi biliyoruz. Bu yüzden emeğinizin tam karşılığını verebilmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Günsev Grubu güven temelleri üzerine inşa ettik. Günsev yaparsa en iyisini yapar sloganıyla yaptığımız her işin altına gururla imzamızı attık. 1976 yılında gıda sektörüyle başlayan iş hayatındaki yolculuğumuz, inşaat ve akaryakıt sektörüyle büyüyerek devam etmektedir. Ekonomik alanda dünyada yıldızı parlayan Gaziantep'in inşaat sektöründeki öncü firmalarından biriyiz. Projelerimizde insanı merkeze alan, sosyal donatıları yüksek, çevreye saygılı, çocuk dostu bir anlayışı imar ettik. Bireylerin ihtiyaçlarını ön plana alan, ailenin mutluluğu, sosyalleşmenin köprüsü, huzurun merkezi sitelerimizde çok amaçlı toplantı salonları, yeşili bol sosyal yaşam alanları, sağlık için spor alanları, mutlu çocuklar için oyun alanları, 7/24 güvenlik, merkezi uydu sistemi, ulaşımı kolay otopark, her yönüyle tamamlanmış çevre düzenlemelerini lüks olmaktan çıkartıp Günsev kalitesiyle inşa ettik.
Bizi biz yapan en önemli şey insana verdiğimiz değerdir. Her insan iyi bir yaşamı hak ediyor. Dünyaya bir kere geliyoruz. İnsanımız en iyi arabaya binecek, en iyi elbiseyi giyecek, en iyi evde oturacak. Ev aldım, dert aldım değil. Ev aldım, mutlu oldum. Verdiğim her kuruş helal olsun diyebilmeli. Biz bunun için çalışıyoruz. Biz hayal satmıyoruz. Projelerimizin büyük çoğunluğunu örnek dairemiz ortaya çıktıktan sonra satıyoruz. İnsan ne aldığını, ne sattığını bilecek. Biz işimizi sağlam yapıyoruz. İnsanımızın verdiği paranın her kuruşunu hak edebilmek için binanın temelinin demirini sağlam atıyoruz. Kendimiz içinde oturacakmış gibi malzemenin kalitelisini kullanıyoruz. Biz her projemizde iyisini değil, en iyisini, en güzelini, en kalitelisini yapmak için çalışıyoruz. Evet, kazanıyoruz. Hem de çok kazanıyoruz. Dost kazanıyoruz, dua kazanıyoruz. Daha Allah'tan ne isteyeyim?
Gaziantep'in gelişen her bölgesinde Günsev kalitesiyle binlerce aileyi ev sahibi yaptık. Projelerimizi zamanından önce teslim ederek mülk sahiplerine maddi ve manevi kazanç sağladık. Her projemize büyük önem verdik, omuz verdik ama kaliteden ödün vermedik. Her insan değerlidir. Her insan kaliteyi hak eder. Bize güvenen insanları hiç yanıltmadık. Günsev Grup olarak ülkemiz için, insanımız için her gün çalışmaya, en iyisini üretmeye devam edeceğiz. Daha güzel günler için Günsev Grup.